Gidiyoruz. Ayvalık'tan yeni dönen Hülya Avşar'a uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Ay 4,5 saattir yoldayım şu anda. Ben şoför kullanmayı sevmediğim için
Kızınız iş hayatına atıldı. Zehra Çilingiroğlu'nun şantiyede çalıştığı görüntüleri babası paylaşmıştı. Siz bu görüntüler için neler söyleyeceksiniz Hülya Hanım?
bana diyorum güven vermen için, yani kendi mimar olarak hani sana bir iş <laughs> verebilmesi dileniyor tabii. Verebilmem için senin bayağı işçi gibi teknik anlamda da çalışman lazım. Yani normalde mimarlar teknik insanlarla hani çalışırlar bu işi. Sadece o şekli şemali söylüyor ama teknikte öğreneceksin dedim. Çünkü ben çok yaşadım, mimarlar işi bitirip gidiyorlar. 2 ay sonra oradan bir şey patlıyor, buradan bir şey patlıyor. Öyle bir mimar olacaksan olmadı dedim ama o zaten kendi çok darlı.
Avşar kızı Uzi'nin Mustafa Sandal'dan önce sahneye çıkmak istemesine ise sert tepki veriyor.
Sopalardım. <laughs> Ya şöyle, ben konuyu çok üstünkörü ve böyle şeyleri de pek girip de polemik yaratmak da istemiyorum ama.
Evet.
Muzo mu dediniz?
Evet, Uzi.
Uzi mi dediniz?
<laughs> Uzi oldu mu?
<laughs> Kaç şarkı bestelemiş?
5-6 tane yapıyor. 4-5.
5-6. Tuttu mu nasıl şarkıları? Vallahi hiçbir fikrim, tanımıyorum yani.
Yani genç nesil dinliyor. Genç nesil dinliyor son dönemlerde.
Genç nesil Mustafa'yı da dinliyor sonuçta. Bence hiç aynı sahnede hiç çıkmamalıydı. Çıkıyorsa tabii ki önce çıkacaktı. Bence öyle. Yani işte bazen hadlerini bilmiyorlar. Çünkü birisi yılların oturmuş sanatçısı, öbürü 3 gün sonra bilmiyoruz ki.
Evet.
Siz böyle bir tepkiyle karşılaşsaydınız ne yapardınız Hülya Hanım?
O kişiyi tanımıyorum, onun hak ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Ama hani edenler var, tanıdıkları var yeni olup da gerçekten çok iyi şeyler yapan var. Eden olur yani, ediyorsa tamam. Yani bu arkadaş için konuşuyorsak eğer bir düşünürüm yani sahnemi paylaşayım mı diye. Bilmiyorum, Mustafa müsaade ettiyse ona Mustafa'ya bir teşekkür etmesi lazım.
Evet, çıkmadı zaten o da sonrasında. Uzi çıkmadı zaten, iptal etti o sahnesini.
Doğrusunu yapmış zaten. Biraz daha bir geliştirsin kendini, sonra Mustafa Sandal'la aynı sahneye çıksın bence. Yani şöyle, yeni jenerasyon bir haddini bilecek her şeyden önce. 3 şarkıyla ünlü oluyorsan tam oluyorsun. Güzel. Ama
Devamı gelmesi lazım diyorlar.
ya devamı gelmesi lazım. Bana kilometreyle gelecekler.
Aleyna Tilki Etiler'de arabanın içinde cevaplıyor gazetecilerin sorularını. Uzun zamandır göremiyorduk sizi.
Pop rock bir albüm yaptım. Biliyorsunuz bir tane rap albüm yapmıştım.
Evet.
Anlatıyordum size. Onu çıkartmama kararı aldım.
Mustafa Sandal ve Uzi arasındaki sahneye çıkma sırası polemiği hakkında ne diyeceksiniz Aleyna Hanım?
Böyle bir saygıyı zaten hak eden biri varsa muhtemelen Siz nasıl bir şey arıyorsunuz şu anda?
Bir şey aramıyoruz.
<laughs>
Düşüncelerinizi merak ediyoruz her zamanki gibi. Mesela Mustafa Sandal sizce hak edenlerden mi, hak etmeyenlerden mi?
Yani ya bu bilmiyorum yani sahneye, olduğu şehre, kitleye ve hani bir önceki sanatçıyla arasındaki ilişkiye bağlı bir şey olduğu için hani müzik yapmak, sahneye çıkmak bunlar duygusal şeyler ve duygusal iletişimler, duygusal işte düşüncelerle hep zaten bunları yapıyoruz. O yüzden duygusal bir karar bu yani aynı zamanda. Tabii ki de saygı da var. Artık yani ne diyebilirim ki, duygusal yani. O yüzden ben kendim olursa anlarım yani. Daha hiç yaşamadım böyle bir şey.
16 yıl aradan sonra geçtiğimiz yıl müziğe geri dönen Mahsun Kırmızıgül, 4 Ağustos'ta dinleyiciyle buluşarak yeni şarkısının tanıtımı için basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Şarkının iki ismi var. Psikoloji, Benim Adım İsyan.
Çok merak ettik doğrusu. Şarkıyı birazcık da olsa söyler misiniz bize Mahsun Bey?
O zaman şarkı söylemeyince bayağı paslanmıştı. Yeni yeni kendimi bulmaya başladım ve yeni yeni düşünmeye başladım. 16 yıl boyunca ara vermeseydim en az bir 30-40 şarkım daha vardı şu anda.
Biraz da özel hayatınızdan bahsedelim. Yalnızlığa alıştınız mı Mahsun Bey?
Yalnızlık Allah'a mahsus ama ben şu anda bu yalnızlığımı seviyorum. Tercih edilen bir yalnızlık bence çok değerli. Kızımla görüşüyorum. Kızımı çok seviyorum. Çok da yalnız değilim aslında. Çünkü hayatımda kızım var, oğlum var, bir ailem var. Bir de sevenlerim var, milyonlarca sevenim var.
İlk sahnelediği yıldan tam 40 yıl sonra 2018 yılında usta sanatçı Şener Şen'in yine Lütfü Usta karakteriyle başrolünde yer aldığı Zengin Mutfağı her oyununu kapalı gişe oynuyor. Zengin Mutfağı uzun bir aradan sonra Denizli, İzmir, Bursa, Antalya ve Adana'da seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor. Konya'ya giden Tuğba Özay, Ece Gürsel, Nagihan Karadere, Tolga Yüce, Vilma Eles, Ömür Gedik, Otilla ve Yeliz Doğramacılar önce Mevlana Türbesi'ni ziyaret etti. Ardından Konya mutfağından lezzetleri tattı.
Bugünleri çok arayacağım.
Buna çok ihtiyacın olacak, evet.
Çok ihtiyacım olacak.
Uzun uzun bak bence.
Allah'ım şöyle. Oh, boyun da varmış orada. Hiç boyun yemedim. Çok merak ediyorum tadında.
Hamile olan Vilma Eles yemeklerden azar azar almayı tercih ederken vegan olan Ömür Gedik ise sadece işte adeta şıklık yarışı vardı. Nagihan
Yaptınız At Bey'le birlikte. Hayırlı olsun diyelim. Yeni ilişki.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Güzel gidiyor her şey. O kadar, teşekkür ederim.
Tekrardan bir tatil olacak mı beraber peki?
Bakalım kısmet.
Nasıl oldu ilişki? Biraz kısaca anlatabilir misiniz?
Yok, bunlara hiç girmeyelim.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Zamanı gelince konuşuruz.
Ödül gecesinin sunucuları Müge Boz ve Mert Fırat kameralar karşısına birlikte çıkıyor. Müge Boz her zamanki gibi son derece şık görünüyor.
Vallahi açıkçası sıcağın pek farkında değiliz. Çünkü çok heyecanlıyız. Çok güzel bir gece.
Hazal Subaşı zarif, mini elbisesiyle gecenin en dikkat çeken isimleri arasındaydı. Konu aşka gelince ve Aras Bulut İynemli'nin yeğeni Atakan Başsavcı sorulunca o da kaçamak bir yanıt vermeyi tercih ediyor.
Güzel giden de bir ilişkiniz var Atakan Bey'le birlikte.
Evet.
Nasıl gidiyor ilişkiniz?
<laughs> İyi, güzel. Aynı, keyifli. Sorun yok.
Çok teşekkürler o zaman.
<laughs> Teşekkürler.
Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Sağ olun.
Bir ödül töreninden ayrılıyor, başka bir ödül törenine gidiyoruz. İkinci kez anne olmak için artık gün sayan Atiye ve eşi Erol Sebepçi, Uluslararası Elmas Ödülleri gecesinin öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtlıyor.
Heyecanlıyız, heyecanlıyız. Bir kızımız daha oluyor. Ferah Feza kızımız, o da çok heyecanlı.
Nasıl peki evdeki atmosfer nasıl, kızınızın tepkileri nasıl? Biliyor tabii ki de kardeş geleceğini ama.
Tabii uzun zamandır biliyor, bekliyor heyecanla. Neden gelmiyor diyor. Ne zaman gelecek devamlı soruyor.
Hep soruyor. Hep soruyor.
İsim belli oldu mu peki?
Belli.
Belli, evet.
Ne olacak?
Neva.
Neva.
Evet.
Tam anlamı ne peki Neva'nın?
İsim araştırırken çok hoşumuza gitti. Neva, tını olarak da bir de nadir bir isim olması. Sonra baktık o da Ferah Feza gibi bir makam adı Türk müziğinde.
Ama manaları da birbirine çok uyumlu.
Hamilelik nasıl geçiyor peki Atiye Hanım?
Birinci hamilelikten daha zor.
Daha zor. Daha zor.
<laughs> Evet.
Daha zor. Daha zor.
Ya hem psikolojik olarak hem bedensel olarak daha farklı. Yani herhalde yani şu anda mesela Ferah Feza'yı hatırladığım zaman sanki o zaman aslında hiç hamile değilmişim gibi.
Biz o zaman bayağı Hindistan'daydık çünkü yani.
Çünkü evet, yani biz dünyayı geziyorduk albüm hazırlamak için.
Evet. Evet. Evet.
Çok yoğunduk. Oradan orada koşturuyorduk.
Karnım da pek şişmemişti. Yani şu anda da yine öyle aslında hani minik.
Aşermeler oluyor mu acaba?
Dün hamsi balığı istedi. Evet. <laughs>
Evet, balık balık çekiyor canım.
Hamsi balığı istedi.
Bazen böyle ekşi daha çok, bazen tatlı. Genel olarak tatlı aslında.
Başarılı oyuncu Dilara Aksüyek, yaz tatilini yaptığı Alaçatı'da tanıştığı futbolcu Cenk Şahin'le önceki akşam Cihangir sokaklarında görüntülendi.
Bu aşk duygusu bana çok fazla iyi gelmiyor diye bir açıklamam vardı.
Evet.
Neler değişti hayatında?
Şimdi bununla ilgili malzeme vereyim mi sana? Demek ki hiç aşık olmamışım. <laughs>